Diyemeyiz yani zarar ettik. Çok güzel kar yaptık. Yayınlayın, her tarafa yayınlayın. Türkiye duysun, Türkiye.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin çiftçilere yönelik desteği artarak sürüyor. Tarımsal üretime destek için bu yıl ilk kez kışlık sebze fidesi dağıtımına başladı ve o fideler şimdi toprakla buluşuyor.
15 ilçede, 102 mahallede dağıtımını bu hafta tamamlamış olacağız.
Fide desteğinden sonra kaç tane sera kiraladınız?
He. 7 tanesi kiraladım. 7 tane de benim kendimin var. Onları ekeceğim inşallah Allah nasip ederse. Sonra yani para cepte. <laughs>
Bu bir memleket meselesi. Neticede bir gıda üretimi yapılıyor. Bunu da Büyükşehir'in desteklemesi bizim için çok güzel. Allah razı olsunlar hepsinden.
19.500 tane kıvırcık aldık. 6.000 tane karalahana aldık. 7.000 tane brokoli, 5.000 tane de karnabahar aldık. Vermeye de devam ediyorlar sürekli. Bunları dışarıdan almaya kalksak yaklaşık bir 40-50 bin lira kadar bize büyük bir maliyeti olacak.
Ben 83'ten beri bu işi yapıyorum. İlk kez böyle bir şeyle karşılaştık.
Allah razı olsun. Büyükşehir 2 senedir bizi abad etti yani. Biz parayla alsak bu fideleri yani maddi açıdan çok büyük sıkıntılara gireriz.
Bu destekler olmasa biz bu işi bırakmıştık herhalde tahmin ediyorum. Şu an 30 tane seramız var.
Neredeyse 2 senede 2 katına çıktı çiftçi sayımız. Hala da ilerleme devam ediyor.
Şu ana kadar 12 milyonu aşkın yazlık ve kışlık sebze fidesini üreticilerimize teslim etmiş olduk.
İstanbul'da her şey çok güzel olacak dediler. Gerçekten çok güzel oldu tarımcılar için.
16 milyon için çalışıyoruz.